Saat sıfır yedi otuz sekiz, günlerden çarşamba. Kampımın kırk dokuzuncu günündeyim. Hasankeyf'in tam karşısına kampımı attım. Herhangi bir ağaç olmadığı için hava çok sıcak. Ben de erken uyandım ve bir an önce toparlanıp Hasankeyf'e merkeze döneceğim. Hasankeyf'te e, müze kapalıymış, tadilattaymış. Ona gidemedim. Pek de görülecek bir şey yok. O yüzden de buradan ayrılıp Siirt'e doğru devam edeceğim. Şurada şu kısımda mağaralar olduğu söyleniyor. Benim benzinim yeterli değil. O yüzden daha da fazla uzaklaşamadım. Zaten yüküm ağır. Yolun durumunu da bilmiyorum. Batman merkezdeyim. Böyle bir park buldum. Kahvaltımı yapıp yola devam edeceğim Siirt'e doğru. Dedim bari kahvaltımı yapayım, öyle yola çıkayım. Hasankeyf'te de hiç durmadım daha. Bastım geldim. Batman'dan çıkmadan önce bir camiye uğradım. Burada elim yüzümü yıkayıp tekrar yola çıkacağım. Elbiselerim var, onları yıkamam lazım. Ondan sonra Siirt'e devam edeceğim. Parkta kahvaltı yaparken biri geldi gitti. Sonra biri daha geldi gitti. Sonra biri daha geldi gitti. Çardağın içine gelip oturuyorsunuz ya. Yer mi yok başka? Söylemekte kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum. Şu anda Siirt merkeze geldim. Tillo denilen yere gideceğim. Orada kalabilir miyim bilmiyorum. Kalesi falan var. Oraya bir dolaşacağım. Ondan sonra merkeze geleceğim muhtemelen. Oradan da Bitlis'e doğru devam edeceğim. A yüz bir'den alışverişimi yaptım. Burada bir delikli taş varmış. Delikli taşı görmeye gideceğim. Baraj var önünde de. Manzarası var. Oradan sonra da Tillo'ya doğru devam edeceğim. Birkaç tane elma alayım bari giderken ya.
Şu anda Rasılhacar Delikli Taş'a doğru gidiyorum. Bunu da e, marketten çıktıktan sonra Ahmet abi vardı, ondan öğrendim. Dedi ki Delikli Taş'a gidebilirsin dedi gezmek istiyorsan. Tamam dedim, giderim. Şimdi yol üstünde dedim en iyisi bunları pişireyim, ondan sonra yola devam edeyim. Çünkü bunlar çözülmek üzere. Pişireyim, ondan sonra yola devam ederim. Oradan kendime üzüm, elma falan aldım. Bu üzüm de dedi bizim buraya has bir üzüm dedi. Rasılhacar'a geldim. Kanyonun şurası seyir yeri. Oturma yerleri var böyle işte. Çardakları. Giriş ücreti beş T L alıyorlar. Motosiklet için. Araba için on T L alıyorlar. Verdim ya, beş lira verdim yani. Buraya kadar gelmişim. Böyle bir mağarası varmış. Devam etmiyor mu? Hepsi bu kadar mı? Taşa bak, kayaya bak ya. Nasıl duruyor orada?
Burada çekimim bitti. Artık buradan ayrılabilirim. Tillo'ya doğru devam edeceğim. Orada da bayağı bir görülecek yerler varmış. Şimdi oraya doğru devam ediyorum. Görüşürüz. Tillo'da kaleye çıktım. Manzara bu şekilde. Vadi gerçekten çok güzel ya. Muhteşem bir görüntüsü var. Tillo Kalesi'ne giriş ücretli. Ama kaç T L olduğunu bilmiyorum. Bilet kesen arkadaşa dedim ki motosiklet bedavaymış. Doğru mu dedim. Evet dedi. Attım tuttu yani. Ondan sonra geçtim, hiç para vermedim. Demek ki motosiklete para almıyorlarmış. Ben burada bir yerde kamp yapmam lazım ya. Bir sorayım bakayım. Bırakıyorlar mı? Şu anda Tillo Kalesi'ndeyim. Bu gece burada konaklayacağım. Bilet kesen arkadaşa sordum. Dedim ki ben bu gece burada kalmak istiyorum. Görevli kimdir? Ben bir sorayım, izin alayım dedim. Abi izin vermezler falan dedi. Dedim sen söyle bakayım kimden izin alacağım. Dedi istiyorsan jandarmadan al. İyi dedim, jandarma nerede? İlçenin girişinde ışıkların olduğu yerde. İyi, çıktım. Jandarmaya gittim. Askerle görüştüm. O da komutanıyla görüştürdü. Komutanım merhaba dedim. Ben Türkiye turundayım. Bu gece ilçenizde kalmak istiyorum. Ee, bu yukarıda kalede de kalmak istiyorum dedim. Çadır kuracağım. Dedi her yer sizin dedi. Kalabilirsiniz, sıkıntı yok. Dedi bir kimliğinin fotoğrafını alayım. Fotoğrafını aldı. Dedi ki zaten ben nöbetçiyim, bir sıkıntı olursa ben buradayım dedi. Ondan sonra iyi, iyi seyirler dedi. Ben de iyi nöbetler dedim. Çıktım oradan, sıkıntı yok. Şu anda başka biri rahatsız etmezse sorun yok yani. Oturdum. Bu börekleri hepsini gömdüm. Ne kadar börek varsa hepsini yedim. Bayağı acıkmışım demek ki. Şu an oturuyorum, bekliyorum. Kendime müsait bir yer arıyorum. İnsanlar bir çekilsin bakayım, bayağı kalabalık. Çardaklar boşalsın, belki çardağın olduğu yere kurarım yani.